otuz üçüncü alıştırmamız Bilgili'den teknik çalışmalar. Ee, bu alıştırmayı tek elle çalıyoruz. Sadece sağ elle. Bir farklılık var. Daha önce do notasına birinci parmağımızı basıyorduk. Artık şimdi re notasına birinci parmak gelecek. Mi'ye iki, fa'ya üç, sol'e dört ve beşinci parmağımızda da la notasını çalıyor olacağız. Şu şekilde. Do'dan birer tane kaydırdım parmağımı. Re'ye geldi birinci parmak. Re bir, Mi iki, Fa üç, Sol dört, La da beş. Bu şekilde çalıyoruz. Her ölçüyü dönüşlü çalacağız ve metronom hızımız da yetmiş. Döndüm. iki, üç, dört. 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 iki, üç, dört.